Yapı bloğunun kullanımını göstereceğim. Detaylı anlatacağım. Şimdi ilk onu alalım. Bir dakika. Şimdi şunu biraz küçültelim. Evet arkadaşlar, şimdi aldık. Yalnız şimdi açık olması gerekiyor. Bir de şuranın kral tacı olması gerekiyor. Yani buranın operatör seviyesinde olması gerekiyor. Şimdi rastgele bir tane yapı yapacağım camdan. Ee, siz istediğiniz bir yapıyı yapabilirsiniz. İçine canlı da girebilir, olabilir de. O fark etmiyor. Bakın şimdi e, sıfır. Şur, burası ne kadar yüksekte olacağını anlatıyor. Yani şu kadar yüksekte oluyor. Mesela on dediğimiz on blok yüksekte oluyor. O anlamda. Şimdi şurası da bir dışı. Burası da buraya götürüyor. Burası, burası nereye götürüyor? Ben de bilmiyorum burası nereye götürüyor. Buraya götürüyor. Bakın şimdi böyle. Tamam. Şuna istediğiniz bir tane adı biliyorsunuz. Ben bu, bu test olduğu için test adını test yapacağım. Şurada kaydet şurada kaydet tuşu burada kaydet tuşu var. Onu basıyorsunuz. Ondan sonra yükle diyorsunuz. Bu blok kırabilirsiniz. Yani kırıp kırmamak size kalmış. Sıfır. Sıfır. Ben burayı yükselteceğim ki anlayabilirsiniz. On blok yükselttim. Çünkü bakın şimdi. Yukarı bakın. Yukarıda yoktu. Gelin o zaman bakın. Şimdi e, şunu şöyle yapalım. Böyle. Şimdi bunu çalıştırdım ben. Bakın böyle oluyor. Video bu kadardı. Kapatıyorum. Bay bay.